Türkiye'nin kaderi iki bin yirmi üç seçimleri. Abi öksürmekten midem bulandı bu arada ya. Ben bir şu videoyu açayım, bir şey kapatayım.
görmemiştim. Sanırım artık
Çivi çiviyi söker. Bu ne abi? Yusuf Kayaalp'ten iki bin yirmi üç seçimleri videosu. Bir izleyelim bakalım.
Başkanım yirmi yıldır böyle bir tablo görmemiştim. Sanırım artık seçimleri kazanıp A K P'yi yerin dibine gömebileceğiz. Kardeşim Selahattin Demirtaş'ı serbest bıraksınlar, ondan sonra gömeriz. Başkanım belli bir kesimin oyunu almak için elimizdekilerden
Arkadaşlar kupa hediye ve e, bir izleyicimizden hediye. Yurt dışına satıyor. Türkiye'de satışı yok. Teşekkür ederiz kendisine yine. Sağ olsun.
de olmayalım. Daha ılımlı yaklaşın olaya. Başörtü meselesini de çözeceğiz. Şu an öyle bir gün rahat ol, oy oranı yüzde bir olan adamların geri kalmış politik fikirleriyle hareket edeceğiz. Buna demokrasinin ilacı derler. Ya bir susar. Helalleşmeyi de unutmayacağız. Senin ben leblebi kafanın. iki bin yirmi üç Türkiye'si. Güçlü, zengin, demokratik ve refah seviyesi yüksek bireylerin ana vatanı demeyi çok isterdim ama o işler öyle olmuyor.
Bunu koyar mısın?
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıldan itibaren dört gözle beklenen yüzüncü yılı görme şerefi nihayet Yusuf Kayaalp ve izleyicilerine nail oldu. Özellikle yirmi yıllık AK Parti hükümetinin seçim propagandası haline gelen hedef iki bin yirmi üç sadece iktidar partisinin değil, yediden yetmişe tüm Türkiye'nin kaderini değiştiren bir yıl olacak.
Cimer'e yazdım. Niye?
İktidarın iki bin on sekiz yılında tam yetkili seçilmesinden kısa bir süre sonra merkezi yönetim anlayışıyla işbaşı
Abi niye bu Enver Aysever benim gözümün önüne düşüp duruyor? Ben bu kelimeyi engelledim ya.
yapan beceriksiz devlet adamlarının bilgisiz politikaları, pandemi, değişen dünya şartları ve global krizler Türkiye'nin ekonomik sorunlarla boğuşmasına sebep oldu. A K P iktidar olduğu dönemin en kötü performansını gösterirken anketler ve sokaklar günah keçisi aramaya başladı. Akabinde insanların iktidar partisine yönelik eleştirileri oldukça sertleşmiş ve artmıştı. Daha iki bin yirmi ikinin sonuna kadar insanlar AK Parti'nin önümüzdeki seçimleri kesin gözüyle kaybetmesine bakıyorken, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde durumlar tamamen karmaşık bir hal aldı.
<laughs>
Evet, Türkiye gündemine hoş geldin.
H D P'nin oyu ne peki? yedi nokta bir mi yazıyor orada?
iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde durumlar tamamen karmaşık bir hal aldı. Evet, Türkiye gündemine hoş geldin dostum. Burada bir günde rezil de olursunuz, vezir de. O yüzden seçimlerle ilgili bugün yapılan herhangi bir analizin birkaç hafta sonra tamamen boş olacağını da görebilirsiniz. Seçim dönemi bugün Türkiye'nin pasif de olsa bir numaralı gündemi.
Tabii.
AK Parti yirmi yılı aşkın iktidarıyla hem gücün altında yozlaşmış hem de yorgun düşmüş. Onların bu başarısızlığının faturası da Türk milletine kesilmişti. Ama ve lakin Türk siyasetindeki muhalefetin de saçma sapan gündemleri başarısız ve mağrur A K P'ye moral kaynağı olmuş. Kararsız seçmen başkası mı var diyerek tercihini tekrar Erdoğan'dan yana
Memleket üç virgül iki, Zafer Partisi üç virgül şey, Memleket üç virgül üç, Zafer Partisi üç virgül iki. Öyle mi?
kullanacağını beyan etmiştir. Dilerseniz Haziran seslendirmeyi yaptıktan sonra öğrendiğim kadarıyla Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerine giden süreci ve bu süreçteki partilerin analizini bir Kayaalp klasiğiyle sizlere aktarayım.
Hadi inşallah.
Şimdi günümüzde, daha doğrusu videonun yayın günü olan bu tarihte seçimler için ortada üç takım vardır. Kusura bakmayın, Türk siyasileri anlık değişim gösterip bumerang misali dönüş yaptıkları için onlarla ilgili yapacağım her türlü analiz birkaç dakika sonra yalanlanabiliyor. Yani siz bu videoyu izlerken Yusuf
Kendi gönlündeki oranlar mı onlar? Eyvallah o zaman.
Yusuf Kayaalp yalancı çıkabilir. Her neyse, ne diyorduk?
O zaman olur.
iki bin yirmi üç Türkiye'sinde Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve diğerleri adında üç grup var. Öncelikle AK Parti ve M H P'nin yer aldığı Cumhur İttifakı'ndan başlamak
V M S F teşekkür ederim. Sağ olasın. Kesene bereket.
istiyorum çünkü iktidar onların ellerinde. Ama
V M S F sen birinin modu musun?
görünürde iktidar olan Cumhur İttifakı eski gücünden yoksun bir şekilde hayatına devam ediyor. iki bin yirmi üç seçimleri için ittifakın adayı tartışmasız Cumhurbaşkanı, Başkomutan, Başbakan, Amiral General Recep Tayyip Erdoğan'dır. Her ne kadar geçtiğimiz dönemlerde teori seven Türk milleti ittifakla ilgili birkaç Cumhurbaşkanı adayı belirlese de Erdoğan'ın yeniden aday olarak açıklanması teorileri yerle bir etti.
Ha, V S T. Tamam. Karıştırdım.
Bu teorilerde Süleyman Soylu, Hulusi Akar ve Selçuk Bayraktar vardı.
Sağ ol Jedi'cım, hoş geldin.
Selçuk, yemin ederim baba haberim yok. Erdoğan Türk siyasetinin en güçlü isimlerinden biridir.
Heh.
İktidarı eleştirebilirsiniz ama ona laf söyleyemezsiniz. Evet, beni istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz ama sonrasına karışmam. AK Parti iktidarında Türkiye sosyal ve ekonomik alanlarda gözle görülür bir şekilde geriliyor. Yükselen enflasyonla beraber gıda, giyim, enerji ve teknoloji gibi birçok ürüne yüzde üç yüz hatta yüzde beş yüze yakın zam gelmiştir. Denetleme konusunda başarısız olan A K P hükümetinde ortaya çıkan göçmen krizi ülkenin kültürel yapısıyla çakışınca ülkede göçmen karşıtlığı had safhalara ulaştı. Yurda gizli gizli ne ödüğü belirsiz tiplerin kaçak ama kolay girdiği, Türk mal sahiplerinin üç kuruş daha fazla kazanmak için bu ne olduğu belli olmayan kaçak işçileri çalıştırıp
İbo'ya bir şey oldu, sinirlendi, yayını kapadı. Hayırdır inşallah. Devam.
ev vermesi Türkiye'nin başlıca problemlerindendir. yüzde kırk beşlik AK Parti'nin günümüzde oy oranlarında ciddi bir erime var. Zira A K P seçmeni günümüzde üçe bölünmüş durumda. Birinci seçmen profili eskiden desteklediği A K P'yi günümüzde çok ağır bir şekilde eleştiriyor. İkinci seçmen profili yoluna baş koyduğu A K P'nin ekonomik sorunlarla mücadele edemeyişini eleştiriyor ama hiçbir partiye oy vermek istemediği için ben sandığa gitmeyeceğim diyor. Üçüncü ve son profilde politikadan anlamasa da AK Parti'yi desteklemeye devam ediyor. İşte bu yüzden AK Parti seçime giden süreçte bir ve ikinci profili tekrar ikna etmenin peşinde. Özellikle emeklilik konusunda yaşa takılanların hakkını kendi eliyle alıp günümüze saklayan A K P bu proje sayesinde anketlerdeki düşüşünü kısmen de olsa durdurmayı başardı. Bu bombanın akabinde orta gelirlilere özel duyurduğu kredi kampanyasıyla kararsız seçmenleri ikna etmeyi başardı. Milli araba olan TOGG'u geçtiğimiz dönemlerde çıkarmayı planlayan AK Parti hükümeti biz kafayı mı yedik? Seçim döneminde çıkaralım da kaybettiğimiz nimetleri geri toplayalım diye sayıklamaya başladı.
Tabii.
Fakat AK Parti hala göçmen ve ekonomik kriziyle ilgili somut bir çalışma sunmamıştır. Kısa dönemde fake bahar oluşturarak seçimlere girmeyi planlayan A K P'nin diğer partilerden daha iyi seçim çalışması yaptığı reddedilmez bir gerçek. Ama bu başarılı reklam kampanyası yürüttüklerinden dolayı değil, iktidara sahip olmalarından geliyor. Yani bütün güç onların elinde. Onlar vermeyecekti otobüsüne benzin alamayan Muharrem mi verecekti? Ya da Süper Mario Ahmet, Ümit, Meral, Kemal? Hayır hayır, hiçbirinde reklam çalışmaları için kullanacakları bir bakanlık yok. Kimi gazeteci ve siyasetçi Erdoğan'ın seçim döneminde Türkiye'nin son kaynaklarını harcayarak riskli bir kumar oynadığını iddia etmiştir. Eğer bu kumar tutarsa beş yıl daha iktidar onların elinde olacak. Ama eğer kumar tutmazsa yeni iktidara şimdiden geçmiş olsun. İşte Cumhur İttifakı'nın kısa özeti böyle. Bir dakika. İttifaktaki diğer üyeyi unuttuk. Milliyetçi
Oğlum biri yok lan burada.
Ya bir kere sevgili Yusuf Kayaalp bunları yanlış isimlendirmişsin. Millet İttifakı farklı, Altılı Masa farklı. Eğer bu altılı masaysa burada birisi yok. Kenobi teşekkür ederim. on üçüncü ayın kutlu olsun dostum. Hoş geldin. Yani evet, makara şakası şuyu buyu bilmem nesi güzel ama bunları tam doğru aktarmak lazım insanlara ya. Şimdi Millet İttifakı dediğin zaman Deva ve Geleceği eklemek orada çok olmuyor.
Geçmiş olsun. İşte Cumhur İttifakı'nın kısa özeti böyle. Bir dakika. İttifaktaki diğer üyeyi unuttuk. Milliyetçi Hareket Partisi ve Genel Başkanı Başbuğ Devlet Bahçeli.
O kim? Ha.
Bahçeli Türk siyasetinin ete kemiğe bürünmüş halidir. Kendisi araç vites topuzlarında bulunan R kavramının siyasi halidir. Geçmişteki sert muhalefeti iki bin on altıda bir anda
Farklarını anlatır mısın? Anlatayım tabii ki. Millet İttifakı iki bin on dokuz yerel seçimlerinde e, yapılan bir ittifaktı. İYİ Parti ve C H P'den oluşuyordu. İdeolojisi, yani söylemleri farklıydı, yol haritası farklıydı, e, dile getirdiği şeyler farklıydı. Altılı Masa çok daha farklı bir şey. Altılı Masa'da bir şey yok. E, nasıl söyleyeyim sana? Bir ittifak durumu yok. Sadece ortak amaç var. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı gönderip güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçme amacı var. Yani burada seçim kazanalım, beraber bunu sürükleyelim amacı yok. Yani hükümet kuralım demiyorlar. Geçici bir hükümet baktığın zaman. Farkları orada yani. Zaten beş senelik bir plan değil bu. üç senelik bir plan. Ee, ve amaç güçlendirilmiş parlamenter sistemde seçim yapılacak e, ortamı oluşturmak. Umarım anlatabilmişimdir. Anlatamadıysam da yuh bana.
değişmiş ve tuhaf
Bu ses ve benle top sektir, mecazi anlamda kötektir, namı değer ben C Z A. Yani evet, Millet İttifakı bir ittifak, altılı masa bir işbirliği.
bir şekilde sarayın ortağı olmuştur. Bu yüzden Cumhur İttifakı'nda ondan
Ha, ama tabii ki o bu partiler bunu doğru düzgün anlatamadılar. Bize düşüyor o iş.
bahsetmeye gerek yoktur. Çünkü
Ne soru işareti atıyorsun? İki şarkı söylemeyelim ya.
Çünkü A K P ile aynı güdümde hareket ediyor. Merceğimize Millet İttifakı'nı alacak... Başkanım ne yapıyorsunuz? Harika bir uygulama keşfettim. Nedir? TAÇEP. TAÇEP Türk menşeli yerli ve milli bir
Aha bizim Taçep. Neyse ben ana sayfadayım. Reklam yapmam yasak. Geçiyorum. Sevindim.
Evet. Millet İttifakı'nda resmi olarak bilinen altı parti var. C H P, İYİ
Yok. bir, bir Şubat'ta yapacağım. Ben reklamım benim bir Şubat'ta.
Parti, Saadet, Deva, Gelecek ve... Bu kim lan? Her ne kadar kimi kafalarda H D P'nin de masada olduğu söylense de biz resmiyetten bahsediyoruz kardeşim.
Excuse me, brah. You're excused.
Ya neyse.
Masanın altına giremeyecek kadar kiloluyuz. Bugün siyasetin, hatta Türkiye'nin tepeden tırnağa kaderini Erdoğan değil tamamen Kılıçdaroğlu değiştirebilir. Belli başlı kesimler bunu kabul etmeyip fark etmese de Mayıs iki bin yirmi üç yılındaki en önemli figür demokrat ihtiyarın ta kendisidir. Şimdi kafalarda soru işareti oluştuğunun farkındayım. Sürekli seçim kaybetmiş biri nasıl olur da böyle önemli bir role sahip
Muharrem İnce haklı değil mi reis? Bu iktidar gitmeli ama bu muhalefette gelmemeli diyor. Ben sana açık bir şey söyleyeyim mi dostum? Muharrem İnce aslında söylediği şeyde haklı olmasını bir kenara bırakıyorum. Muharrem İnce'nin meclise milletvekili sokup sürdürülebilir bir parti olabilmesi için, yani yüzde bir barajını geçtiği zaman hazine yardımı alacak altılı masa iktidara gelirse, Muharrem İnce'nin sürdürülebilir bir parti, partiye sahip olabilmesi için ve de meclise vekil sokabilmesi için altılı masanın kazanması lazım. Acı ama gerçek. Çünkü altılı masa kazanırsa bir sonraki yapacakları seçime giderken meclis barajını yüzde üçe, hazine yardımını da yüzde bire indirecek. Peki Erdoğan kazanırsa Muharrem İnce ne yapacak? Ben sana söyleyeyim, parti kapatırlar. O da Yalova'da, Yalova'da yazlığına yerleşir. Muhtemelen.
olabilir? Evet evet size kısmen katılıyorum ama rolün icabını açıklamadan önce gelin sizlere Millet İttifakı'nın olası Cumhurbaşkanı adayları olan Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'ndan bahsedeyim.
Tavuk besler.
Ekrem ve Mansur çok popüler bir geçmişe sahip olmasa da AK Parti'ye karşı ortaya çıkarılmış yeni battal gazilerdir. Belediye başkanı olarak kazandıkları ilk gün yeni Cumhurbaşkanı adayı ilan edilen bu iki karakter bugünkü anketlerde Erdoğan'a karşı kesin bir zafer kazanabiliyorlar. Ekrem İmamoğlu siyasi gündemlerle medyada C H P'li Erdoğan olarak tasvir ediliyor. Belediye başkanlığının çok ötesine
Bu işi yapan sizler bence kendinize bir psikolog bulun, mental sağlığınızı korumak için. Toplu indirim falan yapın. Yaptığınız iş gerçekten çok zor. Ya tabii ki zor. Her işin bir zorluğu var ama. Yani memlekette yüz elli iki yüz lira için on iki on üç saat taş taşıyan adamlar olduğunu ya da inşaatta çalışan adamlar olduğunu düşündüğünde hani benim bunu söylemem çok doğru olmaz. Tabii artık iki yüz değil üç yüz lira oldu ama tabii her işin bir zorluğu var. Biz de bu işleri zorluğunu öngörerek, bilerek girdik bu işe. Teşekkür ederim güzel yorumun için. Ama benim mentalden çok fiziksel sağlığım sıkıntıya girdi son yakın zamanlarda. Mesela geçmeyen bir hastalığım var. Aylardır gripim mesela. Bağışıklığım düştü. Belim ağrıyor çok fazla. Dikkat dağınıklığı problemi yaşıyorum. Konsantre olamıyorum hiçbir şeye. Eskiden kitap okurdum saatlerce hiç böyle konsantrasyonumu kaybetmeden. Şimdi yarım saat bir şeye kilitlendiğim zaman odağımı kaybediyorum. Yani mal oluyorum. Her işin bir zorluğu var abi. Teşekkür ederim güzel yorumların için. Ama biz de bu zorlukları kabul ederek, görerek girdik işe.
En azından bir kişinin hayallerini gerçekleştirmek için kendi hayallerimden vazgeçmiyorum yani. Öyle bakıyorum olaya. Devam.
Çıkarak her türlü olaya el atabiliyor. Medyatik bir karaktere
Ben C H P'li Erdoğan çıkarımına kesinlikle katılmıyorum. Bunu tekrar söylüyorum. Ee, bu çıkarımı da ucuz buluyorum. Yani dün Bahadır'ın yayınında da duydum. Onun yorumlarını da duydum bu konuda. Yani türlü türlü şeylerden hani benim varsayı, benim bir tane varsayımım var. Bakın bu varsayım da çok doğru. Ben siyasetten iyi anlarım. Ona göre. Önce bir analiz yaptım derinden. Muhtemelen Oğuz Boylu. Yani muhtemelen de yüzde doksan dokuz bir aksilik olmazsa. Ee, ben derin bir analiz yaptım. Ee, ve İmamoğlu'yla Erdoğan'ı aynı buldum. Vay be. Ha kusura bakmayın da ya İmamoğlu'yla Erdoğan'ı kulis
Yok mu Burak?
ne ya bu? Salut, teşekkür ederim. <coughs>
dönüşen İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adayı için kesin
Devam. Abi yedi yediniz daha ya. İnsanda biraz utanma olur. Hani tweet atma en azından. Sus. Jahrein geri dönmüş. Hadi ya. Vay arkadaş ya.
konuşmasa da göz kırpmayı ihmal
Oğlum helal olsun ya. Adam geri döndü vallahi. Tebrik ederim.
etmiyor. Yani istemem yan cebime koy kafasında. Mansur Yavaş ise herhangi bir siyasi olayda aynen şu şekilde davranıyor.
Abi benim
Hayır hayır video durmadı dostlarım. Evet, Mansur
Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
aynen bu tavırda takılıyor.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar. Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar. Yaralıyım yerden kalan sazı kadar.
yeter artık ya. Yeter ya. Yeter. Yeter. Ne olur yeter ya.
Zira o Ekrem gibi magazin konusu olmayı sevmiyor ve seçime giden süreçte Ankara Belediyesi dışında hiçbir konu hakkında yorum yapmıyor. Onun bu ağırbaşlı hareketi seçmenleri oldukça heyecanlandırıyor olsa da Mansur adaylık hakkında ne açıklama yapıyor ne de Ekrem gibi göz kırpıyor.
Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar.
Yani tamamen sessiz bir durumda. Umarım seçim sürecinde bazı olaylara sessiz kalacak kadar gafil olmaz. Mansur Yavaş Millet İttifakı için en ideal Cumhurbaşkanı adayıdır. Bunu karakterine dayanarak değil matematiğe dayanarak söylediğimizde hatırlatmak isteriz. Ama muhalefet matematiksel olarak değil ideolojik olarak hareket ederek Ekremciler ve Mansurcular adında ikiye bölündü. Hatta şuna Kemalciler de diyelim de üçlü olsun güçlü olsun. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun
Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar.
çok önemli siyasi rolü burada devreye giriyor. Çünkü adayı açıklayacak yegane güç onda. Ama o ne yapıyor? İstanbul ve Ankara Belediye Başkanları görevinde kalmalı ve aday olarak da yeni biri yani kendi olmalı tarzında açıklamalar yaparak kafaları hepten
Bak Berke, yemin ediyorum seni banlarım. Beni hasta etme çocuk. Vallahi banlayacağım seni ha.
Enver Aysever atmış yine ya. Hem de Enver Aysever kelimesi geçmiyor tweette diye. Tweet de gelmiş ya. Atmasana oğlum şu Enver Aysever'i. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar.
karıştırıyor. En azından medyaya yansıttığı bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçime gidilen süreçte yaptığı açıklamalar kararsız olan A K P seçmenini tekrar kürkçü dükkanına yolladı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu ne zaman konuşursa bir şekilde Millet İttifakı'na oy vermeyi düşünen biri bu fikrinden vazgeçiyor.
Abi evet ya.
Ayrıca gündemi iyi değerlendiremeyen Kılıçdaroğlu manşetleri ekonomik kriz olan bir ülkede türban sorununu çözeceğiz diye doksanlardan kalma saçma sapan söylemleri ortaya atarak kafaları yine karıştırdı. Her ne kadar bu konuda anayasal bir yaklaşımda olsa da kamuoyu bunu farklı yorumladı. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kepenklerini indirip seçimlere kadar evinde oturup siyasete bulaşmazsa parti oyu kafadan yüzde beş ila on arasında artacaktır. Ama demokrat ihtiyar ille de Demirtaş diyerek ürkek A K P ve M H P oylarını çöpe atıyor. Çünkü H D P'nin oyuna ihtiyacı var. Demirtaş'ı serbest bırakacağım diyeceğine yargıyı tarafsızlaştırıp onlar ilgilenecek dese inanın bugün bu konuyu konuşmamıza gerek bile yok.
Yusuf burada mısın?
Kendisi High Life oyununda gizlice atomu kurmaya giden cringe veletten başkası değil.
Ben de bir şey sandım ya.
En azından bize bunu gösteriyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sokağı anlayamaması er cringe veletten başkası değil.
Half-Life Crossfire oynarken kimseyle çatışmadan gidip kırmızı düğmeye basan çocuk.
En azından bize bunu gösteriyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sokağı anlayamaması, Erdoğan'ın laf tuzaklarına düşmesi ve en önemlisi de defalarca kez kaybetme imajından dolayı Cumhurbaşkanı adayı olması Millet İttifakı için oldukça riskli bir hamle olacaktır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olma sevdası ya da medyaya böyle göstermesi, Millet İttifakı'nın yani altılı masanın ayağını kaydırınca piyasaya İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener çıktı. Kendisi İmamoğlu'na yaşadığı davadan dolayı destek vererek Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olmadığını tüm dünyaya gösterdi. Meral Akşener de matematiksel düşünerek adayın kim olacağını arada sırada medyaya fısıldamıştır. Onun hayali Cumhurbaşkanı olmak değil başbakan olmaktır. Kadın başbakan olma hayaliyle yakında kafayı yiyebilir. Diğer ittifak üyelerine gelecek olursak inanın onları konuşmak için kendimi yormayacağım bile. İttifaklar dışında üçüncü oyuncularımıza göz atalım. Üçüncü taraftaki en çok oy oranına sahip olan H D P'dir. Kendisi her ne kadar Millet İttifakı'nın gizli ortağı olarak görülse de Türkiye siyasetinde A K P gerçeğini unutmamak gerekiyor dostlarım. Kaldı ki H D P kendi adayıyla seçimlere gideceğini açıklamıştır. Millet H D P'nin terör örgütleriyle birlikte çalışıp çalışmadığını tartışırken size ittifakta olmasalar da göz önünde olan diğer partileri yani Memleket, Zafer ve Genç Parti'yi takdim edeyim. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce C H P ile yaşadığı polemikler yüzünden partiden ayrılmış, kendi yolunu çizmek istemiştir. iki bin on sekiz yılında aldığı yüzde otuz oy oranı kendisini büyülemiş olacak ki defalarca kez bu durumu tekrar ediyor. İktidarın yönetim biçimini ağır bir şekilde eleştiren Muharrem İnce hadi iktidar böyle de Millet İttifakı'na ne oluyor şeklinde muhalefete de ağzının payını vermiştir. Kısa vadede partisi çok parlak olmasa da bunu kendisi de biliyor ve yatırımını uzun vadeli bir şekilde tutuyor. Oyuncularımızdan bir diğeri de Zafer Partisi ve Genel Başkanı Ümit Özdağ. Özdağ sert, agresif bir politikayla seçim sürecine gidiyor. M H P kökenli olması ister istemez sert mizacını normalleştiriyorken Ümit Özdağ ben salağa salak derim diyerek karakterinden ödün vermiyor. En önemli gündemi sığınmacıları postalamak olan Özdağ'a göre Suriyeli mülteciler giderse Türkiye'nin neredeyse hiçbir sorunu kalmayacaktır. Ona göre kayıtsız yurda giren Pakistanlı ve Afganlı hırboların işlediği suçlar oldukça yüksektir. Bu konuda ona hak vermek zorundayım sevgili Kayaalp izleyicileri. Neden mi? Kayıtsız bir Afganla karşılaştığınızı düşünün. Hop, sizi gasp edip ağır bir şekilde yaraladı. Sonra da arkasına bakmadan kaçtı. İşte o zaman size geçmiş olsun dostlarım. Çünkü kaydı kuydu olmayan bir herifi nasıl tespit edeceksiniz? Kim vur diye gitti sözünün ete kemiğe bürünmüş hali olacaksınız. Bu yüzden göçmen meselesini partinin
O Bozcaada Gökçeada mı lan o, niye öyle?
ana programı yapan Özdağ harika dönüşler aldı. Ama tuhaf bir şekilde Suriye'den gelen Türkmenlere karışmayacağız, muhalefet iktidara gelirse FETÖ tekrar gelir demesi ve Ekrem İmamoğlu'nu AK Parti ile işbirliği yapmakla suçlaması Özdağ'ın gözlerden düşmesine sebep oldu. Ne diyelim, Tengri akıl fikir versin. Gelelim önemli son oyuncumuza, Genç Parti ve Cem Uzan. Cem Uzan sürgünde bir hayat yaşamasına rağmen seçimlere katılacağını açıklayınca belli bir kesim tarafından bu olay heyecanla karşılandı.
Abi ya ne önemi var ya. Of. Ne Cem Uzan'ı ya.
Ama seçim propagandasını tek başına ve sadece Twitter'dan yapması onu kısa sürede gündemden düşürdü. Görünen o ki iki bin yirmi üç seçimlerinde söz ne Memleket Partisi'nin, ne Zafer'in, ne de Genç Parti'nin.
Güzel. HyperX.
Asıl söz dediğimiz gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nda olacak. Onun belirleyeceği aday kaderi kökünden değiştirebilir. Seçim sonuçlarını kim kazanır bilmem ama kaybedecek bir tek şey var. O da Türk milleti.
Yani bilmiyorum, tam bir şey yapamadım. Yani bazı ya eksiklikleri var videonun. Tasarımsal olarak gayet güzeldi. Videonun çok eksiği var yani. Eline sağlık diyelim yine.